Bizim asıl cebhemiz Türkmanın tek sesidir.
bin dokuz yüz doksan beşte elan olan Türkmen Cephesi Erbil'de can gönülden tebrik eder özlerini. Tabi bu cephe, Irak Türkmen Cephesi, Türkmen'i en güzel şekilde temsil eder bütün mahafillerde. Ve e, tesisten bugüne kadar bu cephe en güzel Türkmen milletini temsil eden ve tadhiye veren e, Türkmen milleti uğruca tebrik eder bu, bu münasebetle.
Canı gönülden tebrik ederim Irak Türkmen Cephesi'nin kuruluşunu ve gelecek günde inşallah yirmi dört beş Irak Türkmen Cephesi'nin elanıydı. Canı gönülden tebrik ederim ve Irak Türkmen Cephesi her zaman tadhiye verer, millet uğrayacak, toprağı uğrayacak, nedir özü kendisinden tadhiye verer ama hiçbir zaman milletinden, toprağından tadhiye vermez. Çünkü bu gelecek günde de inşallah hakkımızı, Türkmenin milletinin hakkını savunacaktı ve savunmak mecburiyetinde de ve inşallah gelecek günde büyük mahafillere bütün Türkmen milletinin sesini Irak Türkmen Cephesi yetirecektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz tarihe dönsek yirmi dört dört bin dokuz yüz doksan beş Irak Türkmen Cephesi'nin ilan edildiği bir cepheydi. Erbil'de kuruldu ve biz bu münasebetle bütün gevulden Irak Türkmen Cephesi'ni tebrik ederiz. Kuruluşu münasebetiyle canı gevulden bütün Türkmenler bu cephenin çatısı altında inşallah e, bayraklarımız parlayacaktı ve devam edecekti ve memnunuz, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Türkmeneli televizyonundan bu mecali verdi millete ki cebhanı yadlasın. Tabi Türkmen Cebhasını tebrik ederiz. Türkmen Cebhasında çalışanları tebrik ederiz. Millet için özel özel çalışsınlar. Ve aynı zamanda millete sesleşiriz. Millet, Türkmen Cebhası bugün de Türkmen'in şer'i sahabıdır. Herkes o kapıya müracaat etsin. Herkes o kapını sevsin. Çünkü Türkmen Cebhasından başka bir yerimiz yoktu şer'i sahabımız indiye kadar. Bize bir şeyler göstermedi. Sayık salamım var. Aynı zamanda Akıncılar adına sayık salamım var. Türkmen Cebhasına ve Türkmeneli Televizyonuna çok teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz Cebhenin kuruluşu günündü bugün ve Türkmen milletinin Yani başta gelenidir. Ve inşallah milletimiz de hepsi birdir, el ele verip bu cebhenin altında millet millete hizmet etmek için. Var olsun cebhemiz, sağ olsun.
Biz inşallah hepimiz Türkmenarıq biz. Türkmenarıq ve cebheydendik de biz Allah subhanahu çok memnunuz da hepsi cebheler bir oldu. Irak yani tebrik ederiz, hepsi kuruluşları bir oldu. Ve inşallah bir olur ve cebhe Türkmenin hepimiz özü biz de ve Ramazan'da da hayırlı Ramazan olsun bütün ümmet Muhammed üzerine.
Bütün Türkmenler derik, e, tebrik ederiz bu münasebeyle. E, Irak Türkmen Cephesi'nin kuruluşuna ve kardeşlerimize içindeki olduğu kadrlara tebrik ederiz üzerin. Temenni ederiz daha işlemek, daha çalışmalar, daha öce geçsin. Niçin bugüne kadar e, millet Irak Türkmen Cephesi'ni tanır. E, Irak Türkmen Cephesi e, yaptığı işleri Kerkük içinde ve Türkmen elinde indi kadar bunu hepsi dünya bütün alem bilir özün. Onun için e, sizin bizim uydudan da çok teşekkür ederim kadrolarımızdan. Allah muvaffak etsin, teşekkür ederim. Bir ederim Türkmenleri ve Türkmen elini tebrik ederim bu münasebeyle.
Cəbhənin kuruluş günü böyük bir kazançtı bütün Türkmen milleti için. Çünkü ne için? Her vakit cəbhə çalıştığı milleti biraz öge atsın, ilerlesin, hakkını, hukukunu kazansın. Ve biz can gönülden tebrik ederiz kuruluş gününü ve e, yani devamlı başarılı başarılı olsunlar, hep böyle ileriye geçsinler.
Tebrik ederiz Türkmen Irak Cephesi'nin kuruluşunu. İnşallah her mahal görük özlerin ögde ve bütün Türkmenler de bir olup. Bu diyebilem de bu intixabat da yaxın oldu. İnşallah hepsi Türkmenler bir olur, sesimiz bir olur. Irak'ta her mahal özümüzü göstərərik, ögde de oluq inşallah.
Ee, buradan ilk önce Irak Türkmen Cephesi'nin yirmi altıncı yıl dönümü münasebetiyle tüm Irak halkının e, ve özellikle Irak Türkmen Cephesi'nde olan çalışanlar, başkanlar, e, tüm yani orada olan ekipler e, bin dokuz yüz doksan beşten ta bugüne kadar olan bu e, yüce kurumda çalışan bütün arkadaşları, abileri tebrik ederim. Milletimiz için e, kutlu bir gündü. Irak Türkmen Cephesi e, malumdur herkese, e, bin dokuz yüz doksan beş yılından ta bugüne kadar e, farklı farklı e, mahfillerde e, Türkmen milletinin gücü ve sesi olmuştu. E, bunun yanında Irak Türkmen Cephesi her zaman e, davasına sadık, e, milletine hizmetkar ve bu yolda e, nice şehitler vermişti ve hala şehit vermeye devam ediyor. Hiç de geri kalmayacak. E, Irak Türkmen Cephesi her zaman e, milletin yanında olmak yanında e, zor günlerde milletimizin yanında olup e, yaraları tedavi etmekte e, ve yardım her zaman yardım yapmış. E, tabii ki bu konularda yani öğrencilere, gençlere her zaman yani bütün e, dallarda yardımcı olan bir kurumdu. E, biz de yani Bir Türkmen genci olarak bu yüce kurumu her zaman yani onun yanında olup ona destek olacak inşallah. Irak Türkmen Cephesi'nin e, kuruluşu bence yani bir milletin bayramı diyeyim özüne daha güzel olur.
Var olsun cebhemiz, yaşasın milletimiz. yirmi altıncı kuruluş yıl dönümümüz kutlu olsun.
yirmi dört Nisan bin dokuz yüz doksan beş Irak Türkmen Cephesi Erbil'de kuruldu. Biz de çok memnunuz Irak Türkmen Cephesi'nden milletin hakkını aldı.
Irak Türkmen Cephesi'nin yirmi altıncı kuruluş yıl dönümü münasebetiyle tüm Türkmen milletimizi ve Irak Türkmen Cephesi kurulunu tebrik eder. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz doksan beş yılında Erbil'de kurulmuş olan Irak Türkmen Cephesi o günden bugüne kadar milletimizin haklarını, meşru haklarını savunmaktadır. Temennimiz millet olarak odur ki Irak Türkmen Cephesi'nin daha büyük, daha başarılı işlere imza atmasıdır. Biz millet olarak her vakit, her zaman desteğimiz Irak Türkmen Cephesi'ydendir. İnşallah da daha güzel, daha başarılı bir şekilde Irak Türkmen Cephesi'ni görmüş, görmüş olduk.
Çeyrek asırdır Türkmen milletinin milli şuurunu, milli iradesini savunan Irak Türkmen Cephesi'nin yirmi altıncı yıl dönümünü canı gönülden kutlarım.
Irak Türkmen Cephesi'nin yirmi altıncı kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Irak Türkmen Cephesi'nin tüm çalışanlarını, kurucusunu, başkanlarını kutlar. Emeği geçen tüm milletimizden teşekkürlerimizi sunar. Önümüzdeki günlerde bu başarıların devamını dileriz.